Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Arda ile birlikte arkadaşlar ormana mangal yapmaya gelmiştik.
Ve bakın ne görelim.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Cartoon Cat'i gördük ve biz de ben onu hapsettik.
Çıkarın beni buradan.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an buradan çıkamaz ama yani tabii ki de şu anlık çıkamaz. Biraz sonra arkadaşlar bu demirler kırılacak ve Cartoon Cat buradan çıkacak. Cartoon Cat o hapishaneden çıkmadan önce biz de buraya arkadaşlar güvenli uzay kulelerimizi yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, buraya uzay kule ev yapacağız.
Sizi yok edeceğim pislikler.
Göreceğiz bakalım Cartoon Cat. Kim kim yok ediyormuş göstereceğim sana gününü. Hadi kardeşim şimdi ben kulemi elmastan yapacağım.
Ben de birader topraktan.
Ne, toprak mı? Iy, kötü lan.
Yo, kötü değil bir kere.
Neyse kardeşim hadi bakalım o zaman. İsteyen istediğini yapsın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani buraya kocaman bir kule ev yapacağız. Bu kule ev arkadaşlar Cartoon Cat'in boyundan daha da yüksek olacak.
Evet arkadaşlar, karton ketinden daha da yüksek olacak. Kocaman bir ev yapacağız buraya.
Aynen öyle çalışkansı. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hemen hızlı hızlı, çok hızlı hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Şöyle pat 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 pat, vallahi taramalı matkap gibi.
Taramalı matkap mı o ne oğlum?
Kardeşim matkap işte. Hiç matkabı bilmiyor musun?
Yo, bilmiyorum.
<laughs> Git de öğren kardeşim o zaman, cahil seni. <laughs> Neyse şöyle arkadaşlar biz şöyle kule evimizi yapalım şöyle bakın hızlıca. Hop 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 hop, vallahi elim ayağım birbirine dolaştı ya. Şöyle.
Ben de arkadaşlar kule evimi topraktan yapacağım. Gürol benimle dalga geçti ama göreceksiniz çok güzel bir ev yapacağım.
Ya kardeşim yürü git ya Allah aşkına. Toprak evin neye güvenli olabilir ki?
Yo birader, bir kere çok güvenli, tamam mı?
İyi tamam kardeşim. Sen ne diyorsun öyle olsun. Ama bir de Çalışkan ailesine soralım mı?
Tamam o zaman soralım. Arkadaşlar sizce benim evim mi daha güvenli yoksa Gürol'un mu?
Hadi arkadaşlar yorumları dürüst bir şekilde yazın Çalışkan ailesi. Sizce elmas ev mi daha güvenli olur yoksa topraktan bir ev mi? <laughs> Adı üstünde toprak ev ya, fakir evi kardeşim.
Ya yürü git bir kere, öyle değil kardeşim, sus ya. Sinirimi bozma benim.
Tamam be tamam. Ay ne çenen varmış senin. Ay iğrenç.
Tamam be kardeşim, sus artık. Neyse arkadaşlar, siz yorumları yazın. Büyük ihtimalle zaten beni savunacaksınız.
Neyse göreceksin kardeşim. Herkes benim evimi daha çok sevecek.
Yo, benim evimi daha çok sevecek.
Hayır benim evimi sevecek dedim sana.
Yo bak, evine girip patlatırım seni ha şimdi.
Tamam be tamam kardeşim sustum. Ay senin hiç çekilmiyor vallahi. Seninle şakalaşılmıyor.
Sus kardeşim, çok konuştun, yeter bu kadar. Neyse şöyle yapalım biz de.
Hadi bakalım arkadaşlar. Evimizi yapmaya hızlı bir şekilde devam edelim. Görmüş olduğunuz gitgide evimiz daha da çok yükseliyor. Bakalım Arda ne yapıyor? Oo Arda senin de güzel oluyor.
Evet birader, ben de yapıyorum.
Tamamdır kardeşim hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar zaman kaybetmeden uzay kule evimizi yapalım. Çok büyük yapmamız lazım. Cartoon Cat'in boyundan daha da yüksek olması lazım.
Ne yaparsanız yapın benden yine de güçlü olamayacaksınız. Sizi yok edeceğim.
Göreceğiz bakalım Cartoon Cat efendi. Senden daha da iyi yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Cartoon Cat anca boş boş konuşsun.
Aa, sinirlendirmeyin beni. Sinirlendirmeyin.
Sinirlensen kaç yazar oğlum? Oradan çıkamıyorsun.
Ezik cartoon cat, ezik cartoon cat.
<laughs> Ezik cartoon cat.
Aa, benim sinirimi bozuyorsunuz.
Sus be, konuşma. Ezik cartoon cat. Arkadaşlar yorumlara ezik cartoon cat yazın bakalım.
Hayır yazmayın.
Yazın arkadaşlar, yazın, daha çok böyle kudursun. Köpek gibi kudursun. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar evimizi yapalım biz. Orada sinirlenirken biz de evimizi tamamlıyoruz Çalışkan ailesi. <laughs>
Hadi bakalım Çalışkan ailesi. Ben evimi neredeyse bitirmek üzereyim. Oo, Gürol bayağı bir ilerlemiş ya. Biz ilerlememiz lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı şöyle yapalım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle pat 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 bak. Bakın nasıl yapıyorum, gördünüz mü? Vay be, benim babam da mı mühendisti be?
Ne mühendisi kardeşim? Senin baban çaycıydı bir kere. Çaycı.
Yo, benim bakalım babam bir kere mimardı, tamam mı?
Kardeşim bir karar verir misin artık? Mühendis mi mimar mı? Ne diyorsun oğlum? Ama bence çaycıydı.
Yo, senin baban bir kere çöpçüydü.
Hayır be, ne diyorsun oğlum sen? Seni döverim he.
Tamam be, sus kardeşim sus.
Bak var ya, beni sinir ediyorsun, neyse kardeşim. Sen dua et, şu anda burada Cartoon Cat'le uğraşıyoruz. Yani var ya, bir şeyle uğraşmasaydım senin gelip evini yıkardım. Kafanı da duvara geçirdim.
Aha, aynen. Anca laftasın kardeşim. İcraatta yoksun.
Arda en iyisi sus kardeşim bak, yoksa çok kötü şeyler olacak.
<laughs> Nasıl da sinirlendirdim gördünüz mü arkadaşlar Gürol'u? <laughs> İşte böyle kudurttular oğlum seni. Hadi bakalım.
<sighs> O kadar çok sinirlendirdi ki arkadaşlar. Vallahi bak görüyorsunuz değil mi? Sinirden nasıl da hızlı yapıyorum.
Oğlum bir sakin ol manyak, ne yapıyorsun?
Sinirlendirdin lan beni. Sinirlendirdin lan beni.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sinirlendirdin kardeşim. Adam akıllı dur bir derken, tamam mı?
<laughs> Sizi gerzekler. Biraz daha kavga edin bakalım.
Gördün mü birader, Cartoon Cat'i sevindirdi.
Sen de öyle her şey sevinme lan. Al biz kavga ederiz de barışırız da. Biz kardeşiz. Ama seni birazdan yok edeceğiz. Bekle sen.
Göreceğiz bakalım. Siz daha ikiniz arkadaşlık kuramıyorsunuz. Beni mi yok edeceksiniz? <laughs>
Lan var ya, bekle bekle sen. Neyse bir de arkadaşlar Arda'yla kavga etmemem lazım. Yoksa düşmanımız olan Cartoon Cat daha da çok seviniyor. Sevinmemesi lazım.
Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi neredeyse ben evimi bitirdim. Yüksekliği bence gayet bu kadar iyi, bakalım Cartoon Cat'ten daha da yüksek oldu. Şimdi evimizin üst tarafını yapacağız.
Tamamdır kardeşim, görmüş olduğun gibi ben de yaptım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi evimizin üst tarafını yapacağız. Şöyle bu tarafı kapatalım. Şimdi üstüne kocaman büyük bir ev yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, ev yapacağız buraya.
Aynen öyle Çalışkansı. Buraya büyük dev bir ev yapacağız. Hadi bakalım şöyle evimizi yapalım. İlk önce bizim buraları şöyle hızlı bir şekilde kapatmamız lazım. Şöyle kapatalım bakalım, tamamdır. Şuraları da şöyle kapatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burayı kapattım. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir ev yapacağız buraya. Yani bir ev tasarlayacağız.
Ben ne yapıyorum?
Yap kardeşim yap, hadi bakalım. Evimizi güzel yapacağız Çalışkan ailesi. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır. Burayı yaptık. Şurada şöyle yapalım. Bu tarafa camlar gelecek. O yüzden burayı boş bırakacağım. Burayı şöyle kapatacağım arkadaşlar. Buraya çerçeve yapacağız. Oraya camlar gelecek dediğim gibi yani. Şöyle şöyle yapalım bakalım. Tamamdır. Şu tarafı da şöyle yapalım. Hop. Tek bu taraf kaldı arkadaşlar. Bu tarafı da şöyle kapatalım. Şimdi buraya da arkadaşlar camlarımızı yerleştiriyorum. Şöyle camlarımızı yerleştirelim. Tamamdır. Bu tarafa da şöyle yerleştirelim.
Hop hop hop. Bu taraf kaldı. Bu tarafı da şöyle yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Aynı şekilde bu tarafı da şöyle yapacağız Çalışkan ailesi. Hadi bakalım. Çok iyi oluyor. Vallahi mükemmel oldu.
Arkadaşlar ben de evimi yapıyorum şimdi görmüş olduğunuz gibi. Şöyle evimizi yapalım bakalım. Çok iyi olacak evimiz. Göreceksiniz arkadaşlar. Mükemmel olacak. Bu arada Çalışkan ailesi, video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı kalp bırakacağız. Sizce arkadaşlar hangi karakterle savaşalım biliyorsunuz yani. En son neyle savaşmıştık birader?
Korkunç minyonla birader.
Evet arkadaşlar, korkunç minyonla savaşmıştık. Bir dahakine arkadaşlar kimle kapışalım yorumları yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı kalp açacağız dediğimiz gibi.
Evet arkadaşlar, sizce bir dahaki videoda kimle kapışalım? Yorumları yazın arkadaşlar. Kimle kapışıp evimizi yapalım?
Evet kardeşim, sence kimle kapışalım Arda?
Bilmiyorum birader ya. Bilmem ki. Ben de Çalışkan ailesi sonra karar versin.
Evet arkadaşlar, bence ona siz karar verin. Ona siz karar vereceksiniz.
Evet arkadaşlar, ona siz karar vereceksiniz. Vallahi bundan sonra bize her karakter olur. Ne olursa olsun hepsini yenebiliyoruz.
Yok kardeşim, yenemediğimiz karakterler de oldu oğlum, manyak mısın?
Aa, evet doğru birader. Onlar da oldu aslında ama neyse neyse. Yine bizim kimse karşımızda duramaz. Çünkü biz Çalışkan ailesiyiz. Çalışkan ölmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Bitmez.
Evet Çalışkan ailesi, görmüş olduğunuz gibi evimi bitirdim. Şimdi arkadaşlar evimizin içine yapacağız. Hadi bakalım evimizin içine yapalım. Buraya bir tane çekmece koyacağım arkadaşlar. Şöyle çift kişilik bir tane yatak koyacağım. Buraya da bir tane sandık, buraya da bir tane gardırop koyacağım. Burada da arkadaşlar ayakkabılarım olacak. Buranın üstüne de şöyle kıyafetlerimi koydum. Bakın nasıl oldu ama efsane oldu. Buraya arkadaşlar dev televizyonumuzu koyduk. Buraya da bir tane şöyle sandalyelerimizi koyalım. Buraya da arkadaşlar şöyle masalarımızı koyuyoruz. Tamamdır. Buraya da şöyle sandalyelerimizi koyalım. Burada arkadaşlar yemeklerimizi yiyeceğiz. Güzelce kahvaltımızı edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim evimin içi bitti. Evim bence gayet iyi oldu.
Arkadaşlar benim evim bitti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya bir tane şöyle iki tane yatak koydum. Bakın nasıl oldu? Bence 10 numara 5 yıldız. Gürol'un evinden eminim ki daha da güzel olmuştur. Ah ferah ve mis kullanışlı.
Hazır mısınız? Sizi öldürmeye geliyorum. Askerlerim hepinizi öldürecek.
Arkadaşlar Cartoon Cat görmüş olduğunuz gibi serbest kaldı ve ordusunu buraya çağırdı. Hemen şöyle zırhlarım ve kılıçlarımı, yani ekipmanlarımı almam lazım. Allah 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 Allah. Arkadaşlar merak etmeyin, onu şimdi yok edeceğim. İşini bitireceğim Cartoon Cat'inin. Oh lan, hepsi bana saldırıyor.
Hadi bakalım saldırın şuna.
Arda neredesin Arda?
Geldi birader geldi, vuruyorum onlara.
Vur kardeşim vur. Gebert şunları. Allah arkadaşlar bunların sayıları baya yüksek.
Hadi gebertin şu pisliği, gebertin.
Hayır arkadaşlar, Cartoon Cat ve ordusu bana saldırıyor. Alın bakalım lan şi. Alın bakalım şunları şöyle. İşte bu. Çalışkan gücünü göstereceğim size. Hepinize Çalışkan gücünü göstereceğim. Hadi bakalım Çalışkan.
Hadi bunları yok edeceğiz. Bunları yok edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Pat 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 pat. Allah, mermim bitti lan. Heh, tamamdır. Ateş ediyor. Vur kardeşim, vur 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 vur.
Vuruyorum birader, vuruyorum.
Gel buraya. Öldüreceğiz seni.
Beni öldüremeyeceksiniz lan. Öldüremeyeceksiniz beni. Siz daha bizim gücümüzü anlamamışsınız. Alın bakalım şu hepinizi yakayım ben. Gelin bakayım şöyle bir de ayrıca nükleer silahımızla vurayım şöyle. Allah arkadaşlar bunlar ölmüyor ya. Bunlar kaç kişi?
Biz 1000 kişiyiz.
1000 kişi mi? Yuh yuh. Arkadaşlar 1000 kişiye karşı 2 kişi saldırıyoruz vallahi ama şimdi onları yok edeceğiz. Merak etmeyin. Gelin alın bakayım şöyle şunları. Şunu alın bakalım şöyle. İşte bu. Bakın hepsi teker teker ölüyor arkadaşlar. Hepsi teker teker ölüyor. Allah, yine saldırıyorlar.
Alın bakalım lan şöyle. Alın bakalım.
Aa!
Vur kardeşim, vur vur vur. Hepsi ölüyor vallahi. Hepsi ölüyor arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle yakalım hepsi şunların, şöyle yakalım hepsini. Al bakalım, sen de gel şöyle. Sen de gel.
Hayır olamaz.
Tamamdır. Hepsini yok ettik birader. Aha lan Cartoon Cat. Hayır olamaz. Kardeşim Cartoon Cat kaçmış.
O birader ya, nasıl kaçırdık?
Kardeşim ne bileyim ya. Vallahi kaçmış. Ama bak görüyor musun? Bütün ordusunu yok ettik arkadaşlar. İşte bu. Onlara çalışkan ailemizin gücünü gösterdik.
Evet birader, onlara gücümüzü gösterdik. Bak gördün mü? Hemen korkak gibi kaçtı.
Kaçsın kaçsın ama onu bulup geberteceğim. Neyse bakalım çalışkan ailesi. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bunları yapın bakalım. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olacak. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla bak dostum. Şu anda ekranda iki tane video var diyorum sana. Niye tıklamıyorsun? Bak solda video var ve sağda video var. O videoları tıkla. Hadi bakalım görüşkenize bakın. Ha, öpüyorum sizi. Bye bye. Wow.